Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bayram ikramiyesi iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi zamlanacak mı? Kritik bir tarih kaldı değerli izleyicilerimiz. O tarihte yirmi altı Nisan tarihi. Bayram ikramiyesi son dakika iki bin yirmi bir Ramazan Bayramı öncesinde milyonlarca emekli, emekli bayram ikramiyesi ne kadar, kaç T L ve emekli bayram ikramiyesi zamlanacak mı sorularının cevabını araştırıyor. Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri bin yüz lira olarak ödeniyor değerli izleyicilerimiz. Emekli bayram ikramiyesi yılda iki defa Ramazan ve Kurban bayramlarında öncesinde veriliyor. Dolayısıyla iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi de iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı'nın ilk günü iki Mayıs olacağı için ödemeler en geç bir Mayıs'a kadar yapılmış olacak. Şu anda gözler yirmi altı Nisan tarihine çevrildi. Ancak bu yıl yaşanan yüksek enflasyon ve piyasadaki pahalılık nedeniyle emekli ikramiyelerinin bin beş yüz lira ile bin yedi yüz elli liraya yükselmesi bekleniyor. Ancak kesinlikle olası bir zamla ilgili maalesef şu ana kadar resmi bir açıklama yapılmadı. İkramiyenin zamlanması ile ilgili bir açıklama yapıldığında sizlere kanalımızdan bildireceğiz. Her ne kadar kabinede zam kararı beklense de konuyla ilgili değerli izleyicilerimiz kabine toplantısında bir karar alınmadı. Gözler yirmi altı Nisan tarihinde yapılacak bayram öncesi son kabine toplantısına çevrildi. Umarız yirmi altı Nisan'da emekli vatandaşlarımızı sevindiren bir karar alınır. Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.